Herkese merhaba dostlar. Umarım bugün iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi ikinin sonlarında ve iki bin yirmi üç yılında henüz yeni çıkmış, listelenmesi yeni olmuş yirmi x, otuz x, elli x potansiyelli kripto paraları sizlere göstereceğim ve analiz yapacağım, yorum yapacağım. Ee, videolarımı başından sonuna kadar izlemek, kanala abone olmak ve bildirimleri açmak kendinize bir yatırım tavsiyesidir. Şu anda karşımda yaklaşık altı tane henüz borsalarda yeni listelenmiş, adını daha yeni yeni duyduğumuz, ön satışlarına belki de çoğunuzun katılmış olduğu kripto paralar izlenme listemde duruyor. Bunlardan bazılarına vadeli olarak giriş yaptım. Bazılarına spot olarak giriş yaptım. Birazdan işlemlerimi sizlere göstereceğim. Kazançlarımı sizlere göstereceğim arkadaşlar. Bugün bu videoda şunu yapacağız. Ben bu kriptoların alım yerlerini sizlere göstereceğim. Nereye kadar çıkabilir onu söyleyeceğim. Yorum yapacağım, analiz yapacağım ama sizlere asla o projenin ne işe yaradığını anlatmayacağım. Çünkü anlatsam bile dinlemiyorsunuz maalesef. Gidip direkt alım yapıyorsunuz. Sizlerden büyük bir ricam olacak. Lütfen benim burada anlatmış olacağım ve analiz yapacağım altı tane kripto paranın white paper'ını okumanız. Aynı zamanda bunların lütfen projesinin ne olduğunu anlamanızdır. Bunları yaptıktan sonra gidip isterseniz yatırım yapın, isterseniz vadeli girin, isterseniz risk yönetin, tamamen size kalmış arkadaşlar. Ben sadece burada sizlere iki bin yirmi üçte ve iki bin yirmi ikinin sonlarına doğru çıkan yeni listelenmiş potansiyelli kriptoları göstereceğim. Okey, başlayalım isterseniz. Listemizin birinci sırasında Arbitrum var. Açıkçası hem yeni çıkan bir kripto para hem de proje bazlı oturan bir kripto para. Ve ben bu kripto paranın maalesef ön satışından yararlanamadım. Belki de içinizde benim gibi ön satıştan yararlanamayan arkadaşlarımız bulunmakta. O zaman ne yapalım? Hemen bir alım noktalarına bakalım. Hemen bir analiz yapalım, yorum yapalım isterseniz. Şu anda e, Arbitrum'un bulunduğu yer bir otuz iki civarı arkadaşlar. Ben açıkçası Arbitrum'u bir yirmi beşten ve bir yirmi yediden aldım arkadaşlar kademeli olarak. Hem bir yirmi beş hem bir yirmi altı benim alım yapmış olduğum yerler. Vadeli olarak da bir yirmi birden vadeli işlem açtım. Yani long pozisyon açtım ve şu anda hala long pozisyonum duruyor. Biraz da yüksek girdim. Birazcık risk aldım. Yüksek girdim. Eğer bir yirmi altıya aşağı doğru kırmazsa, çünkü bir yirmi altıya stop karı koydum. Eğer orada bir sıkıntı olmazsa yükselişten baya baya faydalanacağım. Birazdan işlemimi de göstereceğim sizlere. Peki buradan alım yapılır mı? Bu bölgeler alım için uygun bölgeler mi? Bakalım isterseniz. Önce bir CoinMarketCap'a bakalım. Projenin ne olduğunu bir görelim arkadaşlar. Şu an dolaşan arzı bir milyar iki yüz yetmiş beş milyon A R B token.
Piyasa değeri bulunduğu sıralamaya göre ve yeni çıkan bir kripto paraya göre çok çok iyi. Piyasa değeri şu anda bir milyar altı yüz seksen altı milyon değişken arkadaşlar. Bana kalırsa gerçekten de piyasa değeri bulunmuş olduğu sıralamaya göre ve hatta yeni çıkmış bir token'a göre çok çok iyi. Bu da boğada sağlam bir hareket yapacağının bence ispatı olabilir arkadaşlar. Bence A R B token için alım yerleri şöyle olabilir dostlarım. Hani bir yirmi beş sizin ilk kademeniz olabilir. Bu bölgeden de alım yapılabilir. Bana kalırsa şöyle söylemek istiyorum. Hani olay yanlış anlaşılmasın arkadaşlar. bir otuz yedinin altındaki her alım bana göre olabilir. bir otuz yedi altındaki Arbitrum bana göre ucuz Arbitrum'dur. Buradan kademe olarak bir otuz yedi ve bir nokta sıfırdan alım yapılabilir bana göre. Hani bu civarlarda şu iki bölge arasında, iki kademe arasında alım yapılabilir. Ben oradan alımımı yaptım. Şu an benim buradan alımım bulunmakta. Buradan da bir tane longum bulunmakta. Hani rahat duruyorum ben şu anda, bekliyorum burayı. Peki Arbitrum boğada ne olur? Ben maksimum arz ve maksimum talebe bakıyorum arkadaşlar. Ve bana bunun işte on beş x, on altı x yapabileceğini gösteriyor. E tabii ki de elli x, altmış x bana sürpriz olur. Ben on beş x olacak diye yatırım yaptım. Beklentim on beş x olması. Hani daha fazla olursa bu benim için güzel olur. Hazır konusu açılmışken sizin yararınıza bir duyuru yapacağım arkadaşlar. iki adet copy trade adresim bulunmakta. Bir tanesi Mercedes-So. Kasası sadece beş bin dolar üstü olan üyelerimiz için geçerli. Şu anda burada sadece Bitcoin ve Ethereum scalp işlemleri yapıyorum. kırk işlemde yüzde yüz kazanç yaptık ve şu anda bin yedi yüz elli üç dolarlık bir kazanca sahibiz arkadaşlar. Daha bir haftalık bile bir hesap değil. Burayı takip ettiğiniz takdirde Discord sunucumuza gelebiliyorsunuz. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Benim YouTube videonun altında hemen linkleri göreceksiniz sabitlenmiş yorumda. Öncelikle Bitget kayıt linkinden, yani benim referans linkimden buradan kayıt oluyorsunuz. Buna basmanız yeterli. Buradaki linke basarak kayıt oluşturuyorsunuz. Kayıt olduktan sonra bakın burada kasası beş bin dolar üstü olanlar için copy trade adresi bulunmakta. Buna tıkladığınız takdirde benim Mercedes hesabım açılıyor arkadaşlar. Ya da siz direkt trade arama bölümüne Mercedes yazabilirsiniz. Eğer kasanız beş bin doların altındaysa, yani burada yazıyor. Eğer kasanız iki bin doların üzerindeyse arkadaşlar buradaki copy trade adresime gelebilirsiniz. Burada orta vadeli işlemler açmaktayım ben, yani uzun vadeli, hatta şu anda bile hala işlemde olduğum pozisyonlar bulunmakta. Buradaki kazanç oranımız yüzde doksan beş arkadaşlar. Toplamda burada biz yüz yirmi tane işlem girdik. yüz yirmi işlemde altı tane stopumuz bulunmakta. Gayet bence güzel bir oran. Burada toplamda üç bin altı yüz dolar bir para kazandık. Bu gruba da gelmek istiyorsanız videonun hemen altında sabitlenmiş yorumda Bitget kayıt linkinden, referans linkinden kayıt oluyorsunuz. Kasanızı taşıyorsunuz. K Y C, M Y C onaylamanıza gerek yok arkadaşlar. Burada yazıyor kasası iki bin dolar üstü olanlar arkadaşlar için de copy adresi bulunmakta. Lütfen ayarlarınızı yapın. Bakın diyorum bak burada sadece orta vade işlemler.
Kasası yetersiz olanlar copyright üzerinden takip ayarlarını minimuma indirsin, yoksa para kaybedersin diye not düşmüşüm. Lütfen notu okuyun arkadaşlar. Telegram grubumuzun linki burada. Ücretli Discord grubuna gelmek için de Batıkan'a buradan yazabilirsiniz. Buradan bizim Discord grubuna gelebilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. O zaman devam edelim. Listemizin ikinci sırasında Sui Coin var. Belki de çoğunuz Sui Coin'in ön satışından yararlandınız arkadaşlar. Ben gene yararlanamadım. KuCoin'den girdim bu sefer bu Sui Coin'in ön satışına. Abi bilmiyorum, sürekli bir bahane çıktı ve maalesef bilet çıkmadı bana. Gene olmadı yani anlayacağınız. Artık ben vazgeçtim. Yani ön satışlara katılmayacağım. Çünkü çıkmıyor. Gerek yok yani. Şimdi arkadaşlar ben e, ön satışı yakalama, yakalayamadığım için Bitget'te sonradan listelenmesini bekledim. Listelenir listelenmez de hemen alım yaptım. Alım yaptığım nokta bir yirmi altı noktası arkadaşlar. Tam tamına bir nokta yirmi altı değerinden ben buradaki kriptoya girişimi sağladım. Şu an spottayım. Ha, bu bölgeden almadım. Bu bölgeden aldım. Yani yükseldi. Düşmesini bekledim. Düştü ve buradan hem aldım hem de long pozisyon açtım arkadaşlar. Şu anda hatta copy trade'de long pozisyonum aktif. Haberiniz olsun. Girdiğiniz takdirde sizler de long'dan yararlanabileceksiniz arkadaşlar. Burayı ben uzun vade bırakacağım. Uzun vade tutmaya çalışacağım ben long pozisyonumu. Şimdi peki bu Sui Coin ne olur? Hani ne bekliyoruz bu coin'den? Şimdi arkadaşlar dolaşan arzına baktığımızda beş yüz yirmi sekiz milyon bir Sui'nin dolaştığını, yani maksimum arzının yüzde beşinin dolaştığını görmektesiniz. Şu an yeni çıkan bir kripto paraya göre bence çok mükemmel bir özellik. Piyasa değeri altı yüz yetmiş dört milyon dolar ve aynı zamanda sıralaması altmış yedi arkadaşlar. Hatta dün otuzlara kadar sıralamaya yükseldi ama sonra satışlar yediği için bence bu sıralama düşmesi gayet normal bana göre. Hani gerçekten de şu an hem piyasa değerine göre hem hacmine göre hem de sıralamasına göre çok güzel bir kripto para diyebilirim. White paper'ını kesinlikle okuyun. Projesini kesinlikle okuyun. Abi çok basit, şuraya gireceğim, proje okuyacağım, başka bir şey yapmayacaksın yani. Ben okumayacağım, ben sana anlatmayacağım, biliyorsun durumu zaten. Hani benim maksimum beklentim şu yönde. Max arz, max talep eşittir denge. Baktığımızda buradan ben minimum bir yirmi x görmekteyim arkadaşlar. Hani yirmi x'te yüzde beş olduğu için hani yirmi x dolaşan arzı yüzde beş şu anda, daha çok yolu var. Bence yirmi x'te gayet gelme ihtimali var arkadaşlar. Ben kendimi maksimum yirmi x'e tutacağım. Tabii ki de boğa döneminde Sui Coin yeni bir kripto para, daha da fazla yükselebilir. Belki otuz x, belki kırk x olabilir. Belki elli x olabilir, bilemeyiz. Ama benim maksimum yirmi x, on beş x diye kafamda tutacağım. yirmi x diyeceğim arkadaşlar. Hani oradan olmazsa ana paramın karını alırım. Hani daha da yükseldiğinde bırakırım. Oradan sonra elli x'e yetmiş x olursa karımı cebime atarım arkadaşlar. Ama Sui Coin'den beklentim gayet de pozitif yani. Gayet de yükseliş bekliyorum açıkçası. Bence alım noktası için şu anki bulunduğu yer çok çok ideal. Hani şu da olabilir saatlik bölgede Bitget'te. Ee, ben bir otuz bir ile bir yirmi beş arası alımın normal olduğunu düşünmekteyim orta vade. Hani alım yapılabilir bana göre.
Diğer bir kripto paramız, yani listemizin üçüncü sırasında R D N T coin bulunmakta arkadaşlar. Evet, ben bu coin'in yine ön satışını alamadım. Evet, bu zamanda bunun ön satışı oldu iki bin on iki yılında. Ve ben bunun ön satışına katıldığımda maalesef gene ön satış bana çıkmadı arkadaşlar. Olabiliyor, artık alıştım ben gerçekten de. Hani ön satış mı ön satış beni ilgilendirmiyor yani arkadaşlar. Şu an R D N T coin'in direkt olarak ben hemen şeye bakmak istiyorum. Yani Radiant Capital'den bahsediyorum arkadaşlar. Dolaşan arzı iki yüz altmış altı milyon üç yüz otuz beş bin, yani maksimum arzının, toplam arzının yüzde yirmi yedisi şu an dolaşanda. Piyasa değeri bence yüz sekiz milyon, yani çok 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 iyi değil açıkçası ama sıralamasına göre ben iyi olduğunu düşünmekteyim. Hatta şu anda yükselen bir e, trendde kendisi izliyor. Peki baktığımızda kripto parayı ne görmektesiniz? Ben açıkçası sürekli yükselen bir kripto para görmekteyim. Hani her defasında düzeltme yaşıyor. Bu düzeltmeden sonra yükseliş yaşıyor. Düzeltme yaşıyor, yükseliş yaşıyor. Benim iki tane alım noktam oldu. Birinci alım noktam sıfır otuz, ikinci alım noktam da sıfır otuz dört arkadaşlar. İlk alımı sıfır otuz dörtten yaptım. Daha sonra sıfır otuzdan yaptım ben burada. Hatta benim şu anda buradan da Copytrade'den göreceksiniz arkadaşlar. sıfır otuz dörtten de bir longum bulunmakta. Hala longun içerisindeyim. Çünkü direnci kırdı. Direnci kırdığı için de bir sıfır kırk beş dolar bekliyorum ben açıkçası. sıfır kırk beş dolarlara kadar bir yükseliş olacağını düşünmekteyim. Peki Radiant nereye kadar yükselir? Yani R D N T nereye kadar yükselir? Arkadaşlar şimdi şöyle bir düşüncem var benim. Hani maksimum arzına bakıyorum. Bir de bu kripto paranın e, talebine bakıyorum. Hani bana şöyle bir şey gibi geliyor. on x muhakkak olur gibi düşünmekteyim ben. Hani on x'e kadar çıkacağını düşünmekteyim. Kafamda on x diye düşünüyorum. Bu arada daha fazla yaşayabilir bu kripto para. Daha da fazla yükselebilir. Çünkü enflasyon yaşamamış sonuç olarak. Enflasyonu görmemiş bir kripto para. Hani ben daha da fazla yükselebileceğini düşünmekteyim ben bu kripto paranın. Ben kafamda on x'i planladım ama on x benim şu an kafamda bulunmakta. on x'e kadar bu kripto para yükselecek. on x'te ben ana paramın karını alacağım. Sonra ne yapacağım? Yükselişini bekleyeceğim arkadaşlar. Kafamda böyle bir fikir bulunmakta. Sonuç olarak yeni bir kripto para. Bu arada ne yapacağını tam olarak kestiremiyorum. Çünkü hiçbir yeni kripto paranın bu arada ne yapacağını kestiremezsin. Mesela AVAX'ın bu kadar yükseleceğini kimse bilemezdi. Sol'ün bu kadar yükseleceğini kimse bilemezdi. Adanın bu kadar yükseleceğini kimse bilemezdi. Ama nasıl yükseldi? Çok da güzel yükseldi gerçekten de. Aynı biz de AVAX'ı zamanında alırken böyle tahminlerde bulunduk arkadaşlar. Ben mesela kafamda AVAX üç dolarken dedim ki bu maksimum otuz x olur dedim. otuz x'ten sonra ben bunu bozarım dedim. Ne oldu? Kripto para bir anda yüz elli x oldu. Kimse bilemezdi bunu, değil mi? Bundan bahsediyorum yani. Şu an R D N T içinde ben maksimum on x düşünmekteyim. on x'ten sonrası benim için bir sürpriz. Diğer bir kripto paramız da A P Coin arkadaşlar. A P Coin'i hep, hepiniz biliyorsunuz büyük bir ihtimalle. Şu anda bir e, hukuki sürecin içerisinde A P Coin ama ben bu hukuki sürecin çok duyacağını zannetmiyorum. Çünkü A P Yacht Kulüp bayağı bir e, A P H kulüp bayağı bir şanlı bir kulüp arkadaşlar. <laughs> Şanlı bir kulüp bu arada. E, baktığımız takdirde benim alım noktam neresi? Ben almışım bu kripto parayı. üç nokta dörtten almışım arkadaşlar. Daha üç nokta dörtten ben bir de long girmişim. Gözlüklü gözlük koyduğum işlemlere long girmiş oluyorum arkadaşlar. Eğer gözlüklü bir emoji varsa ben o işleme long girmişimdir yani. Hem spot aldım hem long girmişim ben bu işleme. Şu anda peki alım noktasında bence gayet de alım noktasında ve bana kalırsa şu bölgeler yani dört nokta altmışla bana kalırsa iki nokta altı arasındaki her bölge bana göre kademeli alım bölgesi. Buradan alım yapılabilir bana göre. Hatta şöyle bir nokta daha var burada. üç nokta dört bence. Yani şu bölgeler bana göre kademeli alım noktası arkadaşlar. Ben üç nokta dörtten alımımı yapmışım. Bırakmışım zaten. Büyük bir ihtimalle şu bölgelerde aldım ben, öyle hatırlıyorum arkadaşlar. Burada bir düzeltme yaşadı çünkü. Hani bundan sonrası bir yükseliş beklerim. Peki A P Coin'den nasıl bir şey bekliyorum? Şimdi A P Coin'e girdiğimizde yüzde otuz yedi dolaşım arzının olduğunu görmekteyiz. Maksimum arzının. Piyasa değeri bir milyar üç yüz doksan milyon, gayet de güzel bir piyasa değeri bulunmakta arkadaşlar. Sıralaması otuz dokuz ve bu kripto paranın sözleşmelerine baktığınızda gerçekten birçok balinanın elinde bulunduğunu göreceksiniz. Yani bilinen ve sevilen bir kripto para açıkçası A P Coin. Bu yüzden ben de aldım, ne olacağı belli olmaz diye. Şimdi benim beklentim bu kripto parada elli x. Yani elli x bir yükseliş bekliyorum ben bu kripto parada. Ama tabii ki de bu elli x olacağı anlamına gelmiyor. Bu kripto para maksimum nereye kadar yükseldi? Baktığımız takdirde hani bu kripto paranın yirmi sekiz dolara kadar yükseldiğini görmektesiniz arkadaşlar. Gayet güzel bir yükseliş sergilemiş. Hatta ondan sonra düşmüş, tekrardan yükselmiş. Bu güzel bir hareket bu arada. Bu yapma, bu yaptığı hareket güzel bir hareket. Hani buraya kadar yükselmiş. Tekrardan yükseleceği anlamına geliyor bu arkadaşlar. Gelir yani. Tekrardan yükselebilir. Belki de bu A T H seviyesini geçebilir. Çünkü sonuç olarak içerisinde bir enflasyon girmemiş. Dolaşımdaki arzına eklenti yapılmamış arkadaşlar AVAX gibi. Mesela AVAX'a sonra yapılmış ama kripto para yapılmamış. Bu kripto para yükselebilir yani. Bu yönde bakabiliriz. Benim şu andaki fikrim bu kripto para otuz x olacak. otuz x'ten sonrası benim için sürpriz arkadaşlar. otuz x'ten ben parayı tutarım. Kripto parayı tutarım. Sonrasında karımı alırım. Böyle bir fikir var kafamda şu anda. Sondan ikinci olan yani beşinci kripto paramız A P T coin arkadaşlar. A P T gerçekten de benim beklediğim potansiyelde güzel bir kripto para. Bu da yeni sayılır. iki bin yirmi ikinin Ekim ayında çıktı. Ben ön satışına katılmış ve bizzat almış biri olarak söylüyorum. Hani şu anki alım noktası benim gözlük koymuş olduğum, long girmiş olduğum nokta. Yani ben bu kripto paraya tam tamına dokuz nokta dörtten long girmişim arkadaşlar. Ve alım yaptığım nokta altı nokta iki. Buradan da alımımı yapmışım ben. Şu anda baktığımızda güzel bir alım potansiyeli gözüküyor. Bana kalırsa arkadaşlar tabii ki de her zamankini söylüyorum. E, dokuzun altında e, ve dokuzun altından üçe kadar, üç dolara kadar bence alım yapılabilir. Hani dokuzun altındaysa, dokuz doların altındaysa, üç doların üzerindeyse bence alım her türlü olur. Piyasa değerine baktığımızda hani şöyle bir bakmak istiyorum A P T'ye. Dolaşan arzı yüz doksan milyon.
Toplam arzı da bir milyar otuz iki milyon arkadaşlar. Şu anda maksimum arzı gözükmüyor, bilinmiyor. Piyasa değeri çok güzel. bir milyar sekiz yüz kırk iki milyon dolar, dolarlık bir piyasa değeri bulunmakta. Ve şu anda bu kripto para sıralamada otuz ikide arkadaşlar. Bence gayet yeni bir kripto para için mükemmel bir e, pozisyon diyebilirim. Tutulabilir. Güzel bir kar bırakabilir. Maksimum beklentim otuz x. E, benim A P T'de. E, tabii ki de pardon yirmi x maksimum beklentim arkadaşlar. Tabii ki de yirmi x'ten sonra sürpriz benim için. E, burada potansiyel olarak elli x olabilir. Bunu tam olarak bilmiyorum ama bayağı benim için güzel bir kripto para. Haberiniz olsun arkadaşlar. Son kripto paramız O P Coin arkadaşlar. O P sürpriz oldu hepinize biliyorum. Hani benim için yeni bir kripto para. E, alım yapmış olduğum nokta, buraya hiç long girmemişim. Birinci kademeli alım yaptığım yer bir nokta yedi, ikinci kademe alım yaptığım yer iki nokta otuz arkadaşlar. Yani maliyetim bir nokta sekiz falana geliyor arkadaşlar, öyle yani. Ve O P Coin'in ben maksimum yükselişine bakmak istiyorum direkt arkadaşlar. Şöyle bir e, güne getirelim isterseniz. üç nokta üçe kadar bir yükselişini görmektesiniz arkadaşlar. Yani bu kripto para çıktığı bölgeden yaklaşık olarak dokuz x yapmış arkadaşlar. Ve şu anda O P'ye baktığımızda dolaşan arzın yüzde yedisini şu anda görüyorsunuz. Maksimum arz dört milyar iki yüz doksan dört milyon ve şu anda üç yüz on dört milyonluk bir dolaşan arzı bulunmakta. Piyasa değeri altı yüz kırk milyon. Şu anda sıralaması yetmiş arkadaşlar. Ben O P'nin e, yaklaşık olarak e, boğada yani en kötü ihtimalle bir on beş x yapacağını düşünmekteyim arkadaşlar. on beş x'ten sonrası bizim için sürpriz. on beş x'e kadar ben bu kripto parayı kefil olmayı düşünüyorum. Yani iste-, istiyorum yani. on beş x'te karımı alırım, yerine bakarım arkadaşlar. Benim bulduğum coinler bunlar. Açıkçası tatlı coinler. Gayet, gayet de yeni çıkanlar. Yeni nesil coinler yani. Hani bence bunları değerlendirebilirsiniz. Hani gidip de e, eski coinlere yatırım yapmaktansa yeni coinlere pat pat yatırım yaparım. Benim için daha iyi. Pepe'ye falan bakmadım. Onları beklediniz büyük bir ihtimalle, bakmadım. Dediğim gibi kripto para borsalarına beklerim sizi arkadaşlar. Videonun hemen altında benim Bitget kayıt linkim. Arkasından kasası beş milyon dolar üstü olanlar için bu notları kesinlikle okuyun arkadaşlar. Telegram kanalım, ücretli Discord grubuna gelmek istiyorsanız da Batıkan'a buradan yazın. Twitter hesabım ve Instagram hesabım burada bulunmakta. Hepsi burada yazıyor arkadaşlar. Tıklayarak gelebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda kesinlikle görüşelim arkadaşlar. Bir de şunu söylemek istiyorum. Ee, videoyu beğendiyseniz veya ekleme yapmak istiyorsanız içerisinde diyebilirsiniz. Hocam şu kripto paraya da bakar mısın? Ya da şu kripto para eklenir mi? Bu da yeni bir kripto para. Gözünüzden kaçmış olabilir gibi yazılar yazabilirsiniz. Ben de bakarım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Bay bay. Unutmayın. Bu bir yatırım tavsiyesi değil.